Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün birlikte son dört yılda çıkmış, birlikte oynanabilen altı tane oyunu sıralayıp konuşacağız.
O zaman altı numarayla başlayalım. İlk olarak sıralamamızda en sonunda da olsa sevebileceğiniz bir oyun koyduk.
Party Animals. Party Animals iki bin yirmi üçte P C ve Xbox için çıkmış, iki bin yirmi beşte ise PlayStation beşe gelmiş tamamen kaosa dayalı bir fizik motoru komedisi. Oyunda sevimli karakterle birbirinizi dövüyorsunuz. Kediyle pandayı tutup ringin dışına fırlatmak günlük işlerden biri. Oyunun ilk çıkışında Game Pass'te mevcuttu ama iki bin yirmi dördün sonunda katalogdan çıktı. Şu an Steam'de üç yüz yirmi dokuz T L, Xbox'ta üç yüz altmış iki T L, PlayStation beşte ise altı yüz yirmi dokuz T L'ye satılıyor. sekiz kişiye kadar online oynanabiliyor. Aynı cihazda da iki ila dört kişiye kadar split screen co-op mümkün. Bu açıdan arkadaş grupları için birebir.
Çok sayıda oyun modu var. Takım savaşı, bayrak kapmaca, futbol gibi çeşitlilikler sunuyor.
Metacritic'te puanı yetmiş altı, kullanıcı puanı ise yedi nokta sekiz civarı. Henüz büyük ödüller kazanmamış olsa da Twitch'te bol bol izlenen bir parti oyunu. Oynanış eğlencesi açısından Party Animals tam bir kahkaha makinesi. Karakterler öyle sakarca hareket ediyor ki zaten savaşamamak oyunun eğlencesi.
Özellikle arkadaşlarınızla ekran başına toplanıp kahkaha garantili oyunlardan biri. Ya ben bu oyunu zaten arkadaşlarımla oynuyordum. Bayağı saçma sapan olaylar var. Şöyle dövüşüyorlar. Şöyle. Beşinci sırada Marvel Rivals var. Marvel Rivals altı Aralık iki bin yirmi dörtte çıktı ve ben de çıktığı gün yüklemiştim. Marvel süper kahramanlarının Overwatch tarzından bir oyun bu arada. Oyun çıktığı zamanlarda Overwatch'u epeyce çürüttü. Couch co-op bir oyun değil bu arada. Multiplayer bir oyun. Bir takım stratejisi bir oyunu. Size ana menüden bahsedeyim. Burada ana menümüz var. Ondan sonra diğer sekmede karakterler var. Burada görüyorsunuz. İşte her karakterin önerilen kombosu var, yetenekleri var, spreyleri var, ifadeleri var, uzmanlığı var. Uzmanlıkta, uzmanlıktaki görevleri kasarak karakterinizi geliştirebiliyorsunuz. Knockout logoları açılıyor, avatarınız değişiyor vesaire. Burada mağazamız var. Mağazamızda skinler var. Her online oyunda olduğu gibi. Oyun bedava bu arada. Fiyat performans açısından biz beşinci sıraya koyduk. Ayrıca birlik olma yetenekleri var. Bu birlik olma yetenekleri de şu. Takımda birlik olma yeteneği olan iki karakter birbirine güç verebiliyor ve bu güçleri oyun esnasında kullanabiliyorsunuz. Epey eğlenceli bir hale getiriyor aslında bu da. Ya komboyu gördünüz mü? Şuraya da bir ulti. Ben çok iyi oynuyorum bu oyunu ya bence.
Kısacası Alp ve ben gibi Marvel fanları için gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Sevdiğiniz karakterlerin yerinde oynamak gerçekten çok tatlı oluyor.
Dördüncü sırada ise We Were Here Forever var. We Were Here Forever iki bin yirmi ikide çıkan ve serinin dördüncü oyunu olan bir co-op bulmaca oyunu.
Total Mayhem Games'in çıkardığı bu oyun P C, Xbox One ve Series X ve S'e çıkmıştı. PlayStation dört ve beşte de şu an mevcut. Oyun bu arada couch co-op olmuyor. Tamamen multiplayer, yani beraber oyundan iletişim kuruyorsunuz. Telsiziniz falan var. Öyle bir şey.
Evet. Yani bu oyunun olayı tamamen iletişim. Kendi ekranında gördüklerini, sembolleri, sesleri ve benzeri şeyleri direkt karşındakine anlatabiliyor olman gerekiyor bu oyunu iyi oynayabilmek için. Yani düzgünce anlatamazsan çıkışı bulamıyorsun.
Bu arada oyunda crossplay var. Başka platformdan başka platformdaki arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Öyle bir özellik de mevcut.
Steam kullanıcı puanı yüzde doksan bir, Metacritic ortalaması da yetmiş dört.
Oyun bu arada en iyi oyun tasarım ödülünü almış durumda.
Taiga ve Dutch Games Awards gibi önemli ödüllerden en iyi oyun tasarımı ödülünü almış bir oyun. Oynayış deneyimi açısından çok ciddi kafa çalıştırıyor. Ama gerçekten uyarıyorum, iyi iletişim şart. Üçüncü sırada ise bu yılın favorisi Split Fiction var. Aslında Split Fiction iki bin yirmi beşte en çok konuşulan co-op oyun olarak herkesin kalbini fethetti. It Takes Two ve A Way Out gibi oyunların yapımcısından çıkan bu oyun,
altı Mart iki bin yirmi beşte P C, PlayStation beş, Xbox Series X ve S'e gelmiştir.
oyunun konusu gerçekten hem çok yaratıcı hem de çok eğlenceli. Bir bilim kurgu yazarı bir de fantastik yazar, iki kişi birbirlerinin hikayelerinin içinde hapsoluyorlar ve bu hikayelerden kendi akıllarından bir bakıma çıkmaya çalışıyorlar. Oyun boyunca bir sürü değişen mekanik oluyor. Farklı hikayeden farklı hikayeye atlıyorsun, bir anda bir bölüm buluyorsun, oraya giriyorsun. Tamamen yine değişiyor her şey. Yani habire farklı bir macerayla seni sürükleye sürükleye götürüyor. Oynanış olarak Split Fiction, Couch Co-op, Online Co-op ve Remote Play her şeyi destekliyor kısaca. Ayrıca Friend Pass sistemi sayesinde bir kişi aldıysa diğer kişi de bu oyunu oynayabiliyor. Metacritic puanı doksan bir, kullanıcı puanı ise sekiz nokta sekiz. Yani gerçekten çok yüksek puanlar aldı. Henüz yeni çıktığı için pek bir ödülü yok ama bu yüksek puanlarda ödül almasını herkes bekliyor. Ama bir itirafımız var ki bu oyunu biz Alp'le pek vakit bulamadığımızdan bitiremedik ama oynadığımız kadarıyla gerçekten çok eğlenceliydi.
Ayrıca kendi fikrimizi de sunmak istiyorum burada açık açık. It Takes Two'dan sonra ben daha farklı böyle çok bambaşka bir oynanış ya da şimdi ne bekledim falan diyeceksiniz. Bilmiyorum, bu fiyata karşı ne bileyim It Takes Two ile aynı şeyi almış gibi hissettim. O yüzden çok da beni sarmadı desem yalan olmaz. Yine aynı şeyi oynuyor gibi hissettim. O yüzden ben bunu üçüncü sıraya koymak istedim.
Yani ben hikayeyi bayağı beğendim. Evet, benzer bir şey oynuyoruz. Yani evli çift yerine bu sefer yakın arkadaş, yakın da arkadaş da değiller. Birbirlerini pek sevmiyorlar aslında ama.
Neyse, ikinci sıraya geçelim.
İkinci sırada ise az önce bahsettiğimiz ve artık çok klasikleşmiş olan It Takes Two var. It Takes Two gerçekten tek kişi oynayamayacağınız, kesinlikle iki kişi oynamak zorunda olduğunuz bir oyun. iki bin yirmi birde piyasaya çıktı ve platform listesi gayet uzun.
Oyun P C, PlayStation dört, PlayStation beş, Xbox One, Xbox Series S, X, Switch, Hepsine geldi. Yani her şeyde var.
Her şeyde var.
Bu arada eğer Game Pass'iniz ya da E A Play'iniz varsa oyun ona dahil. İçinde yani ekstra para vermenize gerek yok. Ama muhtemelen aboneliğiniz yoksa da para vermeniz gerekiyor.
Yoksa da Steam'de üç yüz doksan dokuz T L, PlayStation beş ve Xbox'ta ise birazcık pahalı. bin dört yüz doksan dokuz T L. Hikayemiz şöyle. Boşanmak üzere olan bir çift kendilerini bir anda çocuklarının iki oyuncağı halinde buluyor. Maceradan maceraya atlarken aslında evlilikte olan sorunları bu maceralarda konuşarak halletmeye çalışıyorlar.
Bunları yaparken de parkur yapıyorlar, atlıyorlar, zıplıyorlar, oradan oraya uçuyorlar. Aslında güzel ya.
Evet, yani birazcık oynaması zor yani ben zorlanmıştım. Bir de ilk oynadığım oyunlardan biriydi. Alp'le birlikte ilk oynadığımız oyunlardan biriydi. Hikayesi o kadar tatlı, duygusal, komik, gerçekten içinizi ısıtan, çok güzel anları olan, bazen hüzünlendiren, her duyguyu size yaşatan çok tatlı bir oyun. Puanları ise harika. Metacritic'te seksen sekiz, kullanıcı puanlarında sekiz nokta dokuz puan almış. Üstelik iki bin yirmi birde yılın oyunu ödülünü aldı. Peki eğlenceli mi?
Evet.
Çok. Oyun o kadar çeşitli ki. Alp'le biz ilk aylarımızdayken daha oynamıştık ve gerçekten ilişkimizi bence güçlendiren, birbirimizi daha iyi tanımamızı sağlayan çok tatlı bir oyundu. Bu yüzden de bizim için ayrı bir yeri var. O yüzden bu kadar yüksekte olabilir.
Şimal'e oynattığım ilk oyundu ve o oyunu oynadıktan sonra oyun oynamayı öğrendim. Şunu kullanmayı öğreten oyun.
Birinci sırada olan oyunumuz Baldur's Gate üç var. Bu gerçekten bizim favorimiz.
Bu manyak bir oyun ya. Ben bu oyunda yüz elli saat falan harcadım zaten. yetmiş beş saati Şimal'le.
Alp bu oyunu daha önce oynamıştı, evet, ama ben oyunları birazcık sevmeye başlayınca dedi ki bunu sen kesinlikle seversin, hadi gel bunu da oynuyoruz ve birlikte oynadık ve gerçekten de çok güzel bir oyun. Hem birbirimizi yaratmak çok eğlenceliydi, hem oyunun hikayesi çok güzel. Oyunun en güzel özelliklerinden biri oyunun sadece bir tek bir sonu yok. Yani her yaptığın seçenek seni farklı bir sona, farklı bir yola sürükleyebiliyor.
Ayrıca gerçek zamanlı dövüş olmaması da iyi. Mesela sıra tabanlı olduğu için Şimal bayağı rahat rahat beni bekletiyordu. Bir saatte stratejik bir plan kuruyorduk falan.
<laughs>
Öyle geçiyorduk ya.
Evet, yani bir anda üzerime biri saldırmıyordu. Ben orada anksiyeteyle ay hayır sen oyna <laughs> falan yapmıyordum.
Gerçekçilik de var.
Evet.
Oyunda düşmana ayakkabını falan da atabiliyorsun. Öyle şeyler var ya.
Evet, zıplama bile bir, bir şey götürüyor ama yine de çok gerçekçi.
Hareket.
Evet.
Evet. Oyunda takımdakilerle ilişkilerin de çok iyi oluyor N P C'lerle. Yani bu ana karakterler listesine giriyor. Ama gerçekten onlarla kurduğun etkileşim, hatta bazen sevgili olabiliyorsun. Bazen daha ilerisi olabiliyor. Ya da o tarz şeyler.
Hikayemiz karakterimizin zihin yiyen bir paraziti kapmasıyla başlıyor. Hikaye boyunca bu laneti vücudundan atmaya çalışıyor. Hem de bu parazitle olan başka karakterlerle birlikte yeni maceralara çıkmış oluyor. O da o karakterlerde Alp'in dediği birlikte bağ kurabildiğin karakterler.
İblisler, politik entrikalar, ahlaki ikilemler, aşklar, ihanet.
Her şey var bu oyunda.
<laughs> Şeytan bile gelip seni caydırmaya çalışıyor. <laughs> Vampirler var, onlar var, bunlar var.
Tüm duygusal şeyleri yaşıyorsun.
Yani hangi yaratığı düşünürseniz var.
Bambaşka bir deneyim. Ha üstelik bu oyunu listeye şu yüzden de koyduk. Couch co-op'ları daha çok listeleyecektik. Bu oyun couch co-op oluyor. Ortadan bölebiliyor ekranı ve PlayStation beş Pro'nuz varsa bunu altmış F P S çalıştırabiliyor ama Xbox Series X, S ya da PlayStation beş kullanıyorsanız normal otuz F P S'e düşüyor.
Evet.
Biraz kasabiliyor ama yine de oynanılıyor. Biz öyle oynadık.
E, ama bir önerimiz var. Kesinlikle modları kullanmayın. Oyunu birazcık bozuyor.
Biz oyunun ortalarında bir sürü mod yaptık. İçini...
Kanat falan ekledik kendimize, güçlerimize olmamasına rağmen ve şu an birazcık zorlaştı oynamak. Yani
Evet, oyunun ağzını ettik yani harbi.
ama yine de hala çok güzel hikayesi, çok güzel bir sürü sonu oluyor olması da çok güzel şeyler.
Modları yüklemeyin.
Yüklemeyin. Bu gerçekten önemli bir uyarı. Ve ayrıca Baldur's Gate'in puanları gerçekten çok fazla. Metacritic'te doksan altı puan almış. Kullanıcı puanı da dokuz nokta iki civarı. Yani gerçekten rekor puanları var.
Bence şu anki yılın ödülü de o oyun olmalı.
Zaten birkaç yıl boyunca gerçekten, e, en tepelerde kalmış bir oyun.
Ya ben sıra tabanlı strateji şeylerinden nefret ederim de bu oyun yani öyle bir hikaye falan yani sevdirdi ya gerçekten.
Zaten bu oyunda iki bin yirmi üç yılında gerçekten en iyi oyun ödüllerinin hepsini topladı. Ve Baldur's Gate üç ile listemizin sonuna geldik. Umarım yaptığımız listeyi beğenmişsinizdir veya bize katılıyorsunuzdur. Katılmıyorsunuzdur lütfen söyleyin veya bir yanlışımız varsa da söyleyin.
Yorumlarda bu arada listeyi baştan dizebilirsiniz ya da aklınıza gelen farklı bir oyun olursa bu tarz onları da yorumlarda belirtin. Belki incelemesini ya da oynanışını da çekebiliriz. Kanal yeni zaten yine dediğimiz gibi istediğiniz bir tür bir video içerik olursa yazın. Biz onu yapmaya çalışırız. Like atıp abone olmayı unutmayın tekrar.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.